Evet arkadaşlar, başka bir görevle daha karşınızdayım. Bu görevde tekim çünkü biz bu kaydı daha önceden aldık Bârbossa ile birlikte, ancak kayıtta problem olduğu için şu an tekrardan çekmek durumundayım. O yüzden tekim ama diğer görevlerde yine Bârbossa ile, yani Ramazan'la birlikte devam ediyor olacağız. Hemen buradan zırh mırh alayım. Hemen şuradan aynen tek başıma başlatayım görevi. Tek başınıza veya en fazla dört kişiye kadar bu görevleri yapabiliyormuşsunuz. O yüzden tek başıma yapabiliyorum şu an.
Okay, lesson three in Captain Darcy's Deepwater Diploma. Cultivating your associates. Go to the airport. I'll tell you all about it.
Şöyle. Hı. Aman az bir şey sürttük de neyse, problem yok.
See, today we're doing a solid for the high and mighty of the Pacific Country Club. Apparently, an entirely legitimate business deal has turned more than a little acrimonious. And before you know it, the tennis coach is getting tipped off that their whole parking lot is about to go up in smoke. I promised we'd be there sooner than the fire department, and we'd bring our A-game. The Coast Guard have those aerial firefighting planes down at the airport. It's time to get airborne and put out some flames. Once the country clubs go, the yachts are next. Believe me.
Şöyle şuraya doğru indireyim helikopteri. İn, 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 in. Tamam. Şimdi şu arkadaştan başlayalım. Tamam. Şurada bir tane var. Allah, vuramadık adamı. Görüldüm mü? Aynen görüldüm. Çok güzel. Nereye gittin lan? Tamam. Tamam. Ah, polisler de geldi. Çok güzel. Tamam. Orada görülmeydik, iyiydi ya.
Arada birkaç tane de bu uçağı vurduk ama inşallah bir şey olmaz. Hemen kaçalım buradan.
All right, this puppy should get the job done.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç.
You can fill her up by landing on water.
Tamam, ben yokum.
When she's full, there's a J T O system for quick takeoff. And then it's just a matter of getting over the fire and bombs away!
Hemen şuradan yine biraz su yükleyelim bunu.
I doubt they left her tanks full.
dört barlık varmış.
Stop off for a refill before you get to the club.
Dolsun burada. Tamam. Ramazan'la birlikte oynadığımızda uçağı o sürüyordu. Ben şu üstündeki makinalı tüfekteydim. Allah, şuradan helikopter geliyor ama görmedi bizi. Tamam. Peşimi bıraksalar da iyiydi.
The country club just called. The cars are already going up in smoke.
Tamam, kurtulduk.
Go, go, go!
Yanan araçlar var. Onları söndürüyoruz görevde. Hemen şöyle şuraya varalım. Orada helikopter moduna geçelim.
Don't forget, that plane can do V T O L. So you can hover in one place, if that helps you hit the fires.
Şöyle. Tamam. Şimdi bu yanan araçlara tek tek su dökeceğiz. O biraz arkaya gitti. Tamam. Yüksel yüksel yüksel. Sığım yerle alakası yoktu ama tamam. Döndü sanırım aynen de. Bir tane kalmış. Hemen şurayı da şöyle çarpmadan döndürebilirsem. O az önce niye ateş etti ya?
Come on, some serious credit is on the line here.
What the fuck?
Let's go!
Dol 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 dol. Tamam. Şuradan tekrar kalkalım.
Söndü.
Do you have any idea of the insurance premiums on those cars?
Tamam, bu da söndü. Güzel.
Hurry up! You all finished down there? Well, don't fly home just yet. They're after some of the other members' cars across town. I'm pinging you the G P S.
Şurada tekrar kanatlarımızı çevirelim.
Do you think you can get there in time?
Suyu dolduralım. Dökmeye gidelim tekrardan.
Just land in the water and the plane will do the rest.
Tamam. Şöyle. Söndü mü? Sönmedi. Tamam. Tamam. Kaç tane kaldı? İki tane. Bir köşede varmış. Şimdi kanatları da çarpmadan oraya söndü mü? Söndü, güzel. Şurada var bir tane.
Come on! We've got no time to lose here!
Dön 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 dön. Tamam, o da söndü.
Did you get them all? Good work! Now, an important nuance to today's lesson. Never let a favour leave you out of pocket. How about we treat the plane as a long-term loan? Should be able to get a fair price for it. Just bring it back to the yacht.
Tamam, gerçi daha doldurmama gerek yok ya. En azından hız kazanmış olduk şuradan. Böyle kumsaldakileri yıkayayım. Şurayı yıkayalım. Belediye çalışıyor. Los Santos Belediyesi. Sokakları temizliyor. Evleri de temizleyelim. Evet, biraz da buraya. Yeşil alanları yıkayalım.
You know, as weeks go, this was an easy one. Last Tuesday, we got boxed in by a fleet of climate activists on sailing skiffs.
Evet.
Wasn't pretty, And I'm not just talking about armpit hair.
Uf, yat da amma uzaktaymış ya.
Ah, good to see you. Just drop down on the water anywhere nearby. And boss, I gotta say, we're running a tight ship these days. You're a natural.
Tamam, buraya bunu böyle indirelim. Sonraki görevde görüşmek üzere. Evet, bir başka görevle daha karşınızdayız. Hemen buradan başlatalım. Icebreaker. Bizim kaptan yine bir işler çeviriyor.
Yeter artık be.
Harbiden yeter ya. Yine mi başka bir yerdeyiz?
Hmm.
<laughs>
All right, boss. Good to see you back. Today's assignment is a real doozy. Sitting in the captain's chair isn't all about putting out fires, you know. Sometimes you need to go on the offensive to stay ahead of the next wave. With that in mind, head to the frigid warehouse in Cypress Flats.
Uçak duruyor mu diye baktım da yok.
You'd never guess who's using it to store some volatile, temperature-sensitive product.
Oha nereye götürdü herhalde ya.
Those money launderers who had the nerve to kidnap me. I figure, since we're making enemies in that direction already, we might as well make a few bucks, right? Step one, take out their aircon, shut them down. Step two, take whatever they've already loaded up for transport and get it to the buyer on their behalf. Step three, back to the yacht for a frosty one of our own.
Vallahi bu aşağıdan üç tane adım saydı ama.
Sound like a plan? Let's do it.
Aircon units to need to heat. Go to the roof diyor. Tamam, buraya ineceğiz. E ne oluyor oğlum? Adam direkt sil... Kardeşim adres soracağız belki. Niye silah çekiyorsun hemen?
Biz nereye düştük Eren?
<laughs> Bu ne oğlum?
Karşı arkana bak.
I hope I'm showing you something, boss. Kids don't dream of owning yachts, do they?
Böyle bir yere helikopter mi indirilir lan?
They dream of captaining them.
Buradan gidiş var mı? Var. Yokmuş, çık. Adamlara bak ya.
Tamam. Başka nerede bunlar? Ve biz neyi kıracağız tam olarak? Ha, buradan bir yere gidiliyormuş. Yo, gidilmiyormuş. Bu mu? Air Conditioning Unit diyor. Dur bakayım, bir tane sticky bomb atayım ona. Patla bakayım.
Hmm,
Aynen. <gasps> Aşağı düştüm. Evet, buradan geri de çıkamıyorum. Harika.
ne güzel ya. Hem yangın söndür hem klima patlat. G T A mükemmel oyun.
Tabii lan. Ceza veriyoruz işte. Bu sıcakta klimalarını patlatıyoruz. Terlesinler diye. Adamlar da küfür ediyor bize. Allah Allah, çok yanlış bir yere düştüm.
Bunu asıl sevmek.
Ya bir bağırmayın ya.
Mermili patlıyor ya.
Ha.
A captain's work is never done. You're starting to see that, right?
Boşa uğraşıyorum o zaman sticky bomb atmayla. Ah, bir de helikopter geliyor. Harika. Tamam, pilotunu vurdum. Burada bir yerde bir tane daha var ama. Bir tane daha helikopter. Tamam, pilot gitti. Bu yukarıda bir yerde mi acaba?
Canım iyice azaldı.
Hı. Allah, bir tane daha helikopter.
Tamam. Bir taneyi daha patlattık.
Bir tane kaldı.
Allah, adam geldi.
Tamam gördüm onu. Hadi gidelim artık.
Bitmedi ki.
Nerede kaldı ya? Ha.
Alt kat lan. Öleceğim. Öldü. Oo, en aşağıda başlatıyor bir de ya.
Benim de canım az ha.
Bir yerde böyle açılan kapılar var ya. Orada bir yerde saklanıp can doldurabilirsin. Ha, bir taneyi buldum. Şurada. Tamam. Bir tane şu ileride var. Aynen, onu da gördüm. Dur, onu da vurursak bitecek.
Helikopter alıp aşağı ineyim mi?
Ha?
Helikopter alıp aşağı ineyim mi?
Bir dakika, şu bir patlasın da. Yeni bir işaret çıktı haritada.
You done with step one yet? Step two's a calling. Get in the truck. I'll ping you a G P S for the buyer.
Geliyorum şimdi ben sana doğru.
Tıra bin diyor. Dur dur oraya git.
These fellas are probably gonna want it
Burası.
Oğlum çok adam varmış lan burada.
back, and they're not very polite people.
Neyse tamam, vurdum. Steal a Benson diyor. Al.
Tır, tır çalacağız. Kamyon çalacağız.
Oğlum beni kurtlar sofrasında bıraktın burada. Allah. Ay bir helikopteriniz eksikti ya. Ramazan öleceğim, beni yaktın burada.
Ya sen aşağı ya aşağı yanındayım ben.
Dur şurada bir yerde can dolduracağım, bir saniye. Tamam çabuk ye şuna hadi. Lan adam buraya geldi. Aşağı düştü.
Hadi artık.
Geliyorum.
Ben burada da savaşıyorum.
Geldim. Yettim.
Go. Biz biraz buradan zor çıkarız, ben sana söyleyeyim. <laughs> Oh. Ben elime sticky bump'ı alıyorum abi. Geleni atarım. Ya da şu helikoptere vurmak için elime yine ben bir şey alayım da. Heh tamam, vurdum pilotunu. Ne oluyor lan, kim sıkıyor? Haritada da gözükmüyor. Ah, erken patlattım. Tamam.
Biz ne yapıyoruz hala anlamadım.
<laughs> Amelelik.
Soğuk bir şey çaldık şu anda.
Dondurma. <laughs> Yasaklanan Algida reklamı.
Hmm.
The buyers should be just up ahead. My guess is the money launderers will back off rather than lose face in front of them. Just get over the line.
Al kardeşim al, ne yapıyorsan yap şunu ya. Bu ne ya? Allah bunları da vuracağım ha.